Çünkü basında da veya haberlere de konu olduğu üzere insanların e, belki de bazı provokatif eylemler sonrasında dahi e, şehir eşkıyacılığı kapı kapı e, burada Suriyeli var mı, burada Afgan var mı?
Türkiye'nin verdiği destek dışında neredeyse kimsesiz bırakılan Suriyeli kardeşlerimizle ilgili yaratılmaya çalışılan tekinsiz öteki mülteci algısını yıkabiliriz. Aksi takdirde kabul görmeyen kimliklerin kriminal kimliklere, gettolaşmaların olduğu mekanların olay mahallerine dönüşmesine engel olamayacağız. Sivil toplum alanında mücadele yürüten tüm örgütler olarak evlerinden zorla koparılmış bu insanları mülteci olarak değil, insanlık ailesinin fertleri olarak görmek durumundayız. Başta kadın hakları mücadelesi yürüten kuruluşlar, insan hakları örgütleri ve duyarlı sivil toplum kuruluşları sessizliğe gömülerek yaş gömülerek yaşasaydı Cuma günü doğumu olacak olan Emani El-Rahmani'yi mücadelelerinin dışına iterek Emani'nin şahsında Suriyeli misafirlerimizin öteki olmasına müsaade etmemeli, etmemelidir. Memur Sen olarak Sakarya'da yaşanan menfur olayı vahşetin etnik kimliği meşru mazereti olamaz bilinciyle kınıyor, faillerin en ağır ceza ile yargılanmasını talep ediyoruz. Bir zulümden kaçarken başka bir zulme kurban giden anneye ve yavrularına Allah'tan rahmet, acılı ailesine sabırlar diliyoruz.
الذي عمره عشرة أشهر. ألمنا كبير.
Şeytanlaşan insanlara karşı bize direnme gücü ver ya Rabbim. Ey Rabbimiz, hiç kimseye
Açabilir miyiz? Bakan yardımcımız için ön tarafa bir koridor açalım.